Arkadaşlar merhaba. Bir video sizle paylaşmak istedim yine. Klan savaşlarımız devam ediyor. Fırat Goblin istemiş. Beşiktaş'a bir saldıralım ya. Orduyu düzenleyelim. Şuradan bir destek alayım önce de. En azından bir takviyemiz olsun. Neyse, bu kadar destek yeterli. Şimdi şu orduyu bir önce bir bakalım. Evet, kaya saçarları olduğu için aslında tekli cehennemleri de var da biraz sıkıntılı bir düzeni var. Beşiktaş güzel düzen yapıyor. Yani sadece elektroyla deneyeceğim. 9-1 kaya balonu deneyelim. Tamam, böyle deneyelim bakalım. Evet, şöyle deneyelim. Yani şurada hem kaya saçarları hem tekli cehennemleri çok sıkıntılı. Şu alttan deneyeceğim. Kahramanımız var 3 tane. Burada eksik bir tane barbar kralımız var. Şu korucumuzu da çıkaralım da birlikleri çok ziyan etmeyelim. Şunu yollayalım. Şunu yollayalım. Evet. Şimdi bakalım. Şöyle. Onda birlik çıktı şeyinden. Şu tekli cehennemleri dondurmam lazım. Beşiktaş'ın düzeni çok sıkıntılı bir düzen. Hakikaten belediyesi vurmaya başladı. Şu anda belediyeyi yıkmam lazım. Yoksa vurulacağım yani. Birlikler saçma sapan yerlere gitti. Şu kraliyet şampiyonu içeri dönerse belediyeyi alırım. Evet, belediyeyi alacağız. Kraliyet şampiyonu tekli cehennem vuruyor. Vurmazsa belediyeyi alırım. Evet, vurduğu için belediyeyi alamadık. Tekli cehennemi çok sıkıntılı bir yerdeydi. Güzel bir düzeni var Beşiktaş'ın ya. Tebrik ediyorum. Ama 3 yıldız gelme ihtimali yüksek. Söyleyeyim. 3 yıldız yani kahramanım olduğu için yüksek.
Evet, 3 yıldız geldi. Artık kurtuluşu yok. Koca öküz. Evet. İşte kahramanın önemi arkadaşlar. Şimdi şurada kahramanım çıkınca saldırılar yaptım. Bunları size göstereceğim. Tabi rakiplere bakalım. 11. 193. seviye ama bu seviyeye göre çok kötü bir savunması var ya. Hiç iyi güçlenememiş. Beşiktaş daha güçlü yani ondan. Mesela tekli cehennemi yok. Hepsi çoklu yapmış cehennem kulelerini. Bu tabi bence yanlış yapmış orada. Klan kalesinden de ejderler çıktı. Normalde üçlemeye düşündüğüm rakibe karşı kaya balonu kullanıyorum ama bu rakibi üçlemekte zorlanabilirim dediğim yerde Zeppelin kullanıyorum. Tabi burada 3 kahramanım olduğu için beni çok rahatlattı. Kahramanlar çünkü bu oyunda çok önemli. Kraliçeyi de 55 yapmışız. Bu oyun arkadaşlar 15 aylık bir oyun bizim oyun. 15 aylık bir oyun. Kahramanları maxladığımızda her şey daha iyi olacak tabi. Şu anda ejderlerin hepsi hayatta ya. Korucu da felaket koruyor etrafındaki birlikleri. Ne yazmışlar? Şimdi bu rakip görüyorsunuz yani Beşiktaş'tan seviyesi yüksek olmasına rağmen düzeninin kötü olması. Düzen biraz önemli arkadaşlar. Şimdi bir de şuna saldırdım. Bu da rakibe bakalım. Bu da 181. seviye ama seviyesine göre yani sanki 130. seviye gibi arkadaşlar. Çok kötü ya. Çünkü belediye yükseltmemiş. Belediye binası bir kere zayıf. Bir tane tekli cehennemi var. Savunmaları, gereksiz savunmaları geliştirmiş. Çok zaman kaybetmiş. Böyle olunca çok rahat üçleniyor tabii. Yani dediğim gibi bunu üçleyemeyeceğimi düşünsem kesinlikle Zeppelin'le saldırırım ama burada bizim için balon saldırısı yaptığım için şu çoklu cehennemler, onlar biraz kritik. Onları balonlara geldiğinde vurmam lazım. Dondurmam lazım pardon.
Şurada büyüyü de biraz saçma bir yere atmışım ya. Boşa gitmiş ama. Şurada bir tık işe yaramış ama. Hatta şuradaki hava savunmasını bulmuşum. Çoğu yerde beni şu kraliyet şampiyonu kurtarıyor ya. Bakın burada da korucu kurtarıyor. Şu anda korucu sayesinde birlikler vurulmuyor. Yoksa birliklerin vurulacaktı. Korucuyu çok kritik yerde bastım. Korucu orada olmasa zorlanabilirdik arkadaşlar ama korucuyu mesela bastığınız yerde bundan dolayı çok önemli. Yani kahramanlar olunca saldırılar çok kolay oluyor arkadaşlar. Evet. Bu saldırı da böyle olmuş. Şimdi Fırat herhalde 3 yıldız almış. Bizim ganimet için saldıralım rastgele. Çok önemli değil arkadaşlar bak. Rastgele hatta ne almışım? Goblin almışım. Önemli olan bir yıldız alsak yeter. O şekilde saldıracağım da. Şunun ganimeti fena değil. Düzeni de bizim düzene de benziyor ya. Bundan yine gireceğim arkadaşlar. Şu goblinleri şöyle yollayayım. Şöyle rastgele yollayalım. Şu kara iksirin olduğu yerden girmeyi düşünüyorum. Evet. Önce bir şu kahramanı yollayacağım. Bir duvarı falan kıralım. Koca öküz duvarı kırsın. Şu yetiyi de yollayayım. Duvar kırılınca. Şu balonu da yollayalım. Şunları donduralım.
Belediye bizi çok kötü vuruyor şu anda ama belediyeyi aldık. Goblinleri nereye yollayacağız? Zaten goblinleri harcamayalım boş yere ya. Bir şey kalmadı zaten. Yeter bu kadar ya. Fena değil yine. Burayı sonlandıralım. Yine bayağı bir ganimet aldık. Şimdi şöyle de yapalım. Arkadaşlar şunu basmam lazım. 187. Bir dahakine hatta bir şeylerden saldırı yine yapayım. Kaya balon vuruldu mu ya? 5000 kara iksir bir yerden alıp şu kraliçeyi bir an önce vakit kaybetmeden basayım. 5000 kara iksir almam lazım. Burada kara iksir deposu çok yakın aslında. Ama 5000 alamam. Bundan 3 yıldız da almak zor olur. Çünkü bir tane elektron var ya. Biraz daha kolay bir rakip olsun. Şurada bir rakip. Bundan alırız. Çünkü kara iksiri dışarıda. Şunlara da yollayayım şu goblinleri. Evet, şu anda işimizi gördük. Yeter bu kadar zaten. Başka bir şeye gerek var mı? Düşünüyorum. Şurada şeyleri alalım. Şu altın bayağı varmış. Şuradan da altınları alalım. Başka şuradan da alalım. Yani kahramanları yollasak %50 gelir mi? Zor. Nereden yollayalım? Şuradan bir deneyeyim yine ya. Ne olur ne olmaz. Burada da şu kahramanı bir dondurayım. Tamam. Şunu da bir donduralım ya. Vurmasın bize. Şu içeri girdiler mi?
Yani 50 almayabiliriz ya. Bir yıldız alamadık herhalde. Çünkü Goblin'le saldırdı. 40 ama yine biraz ganimet topladık. Olsun. Bakayım, amacım kara iksir almaktı. Kara iksiri aldık. Şimdi şunları basalım. Şöyle şu kraliçeyi yükseltelim. Yükseltelim. Evet, kraliçeyi yükselttik. Şimdi şöyle yapacağım. Kraliçenin seviyesini şöyle bir yükselteyim. Şundan kraliçeyi yükselteyim. Şundan da kara iksiri fullleyeyim. Şundan bir daha kraliçe basalım. Kraliçemiz 57. seviye basılıyor. 156 binde kara iksir var. 14 saat sonra X'yi tekrar basarız. Barbar Kral'a daha 3 gün var. Okçu kraliçeye. Şimdi korucuyu basmam lazım. Korucuyu basmam lazım. Korucuya ganimet biraz toplayıp korucuyu basmam lazım. Şuradan da şunu alacağım. Korucuyu 2 seviye ondan çıkarırım rahat. Şeyi mecbur harcadım arkadaşlar. Çünkü şurada kahraman kitabım var. 5 günü kaldı. Ve şuradaki bir gün kahraman kitabını da almam lazım. Bu iki kahraman kitabıyla korucuyu yükselteceğim. Korucu 44-45 olur. İki kitapla 45. Evet. İyi geceler demiş Fırat. İyi geceler biz de buradan diyelim. Videoyu burada sonlandırıyorum. 15 dakika zaten olmuş. Görüşmek üzere.